Arkadaşlar merhaba, Smartgo Multimedya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Kia Rio 2011 ve 2015 yılları arasında üretilmiş olan ve petek yerlerinin yanında dörtlü düğmesinin yukarıda olduğu bir modelin tanıtımını gerçekleştireceğiz. 9 inç çerçeveyle tablet uygulaması yaptık. Eğer araçta start stop varsa buradaki kapak sökülebiliyor. Aynı zamanda KPS bölümleri de emniyet kemerle ilgili, airbag ile ilgili olan ikonlar ya da düğmeler varsa da bu kapaklar arka tarafından cıvatalı sökülüp buraya yerlerine gelebiliyor. Cihazımızın ana menüsünde radyo, Bluetooth, Google haritalar, uygulamalar menüsü, CarPlay, Android Auto ve ayarlar menümüz var. Şöyle bir kısaca bakacak olursak eğer, radyo menümüz bu şekilde. Bluetooth ile ilgili telefonla eşleştirme yapıldığında hem müzik dinleyip hem de telefonla görüşebiliyoruz. Google haritalara girdiğimizde internet bağlı olduğunda canlı trafikte haritayı bize paylaşıyor. CarPlay ya da Android Auto'yu Bluetooth'la kablosuz bir şekilde kullanabiliyoruz. Uygulamalar menüsüne baktığımızda dosya yöneticisi, Equalizer, Google Chrome ve Play Store gibi bölümlerimize ulaşabiliyoruz. Onun dışında yine Google haritaların burada bir kısa yolu olduğu gibi YouTube ve temaları değiştirebileceğimiz ikonlarımız da burada. Diğer tarafa geçtiğimizde cihazın ayarlar menüsüne de buradan ulaşabiliyoruz. Bizim şu an tanıtımını yaptığımız cihaz A55 4 çekirdek işlemci kullanıyor. 4 GB RAM, 32 GB hafızalı, Android 13 ve 1280'e 720 yani QLED ekran çözünürlüğüne sahip bir cihaz. Bunun dışında yine şöyle baktığımızda AUX girişinin yanı sıra yine Android Auto ve CarPlay'in kısa yolları, logoları, açılış logosunu ayarlayabildiğimiz bölümümüz, cihaz güncellemesi ve yeniden başlatma menümüzün yanı sıra DVR kayıt kamerası bağlıysa eğer USB üzerinden onun da görüntülerini buradan izleyebileceğiniz kısa yolumuz var. Cihazımızın kutu içeriğinde bir adet de geri görüş kamerasıyla soketleri olacak arkadaşlar. Bize ulaşmak için 533 582 36 89. Görüşmek üzere.